Canlar selamlar. Bugün GTA San Andreas Chaos modunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yayında birazdan oynamıştım. Önce bir videolar çektim. Videolar sonra yayında biraz oynadım. Yayında bir yere kadar geldik. Birkaç tane sweet görevi falan yaptık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu Sezar ve Apollo görevini artık yapmam lazım. Araba hoplatma görevi yani. Sezar'la tanışma görevi. Tabi yapabilirsek. Şimdiden beğenmeyi, yorum atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduysanız bildirim açarsanız sevinirim. İlk defa izleyecek arkadaşlar için gerekli link Discord kanalımda mevcut. Bu oyunu hazır halde indirebilirsiniz Discord kanalımda. Linkler burada kısmında. Hazır şekilde indirip oynayabilirsiniz siz de. Haberiniz olsun. Ama dediğim gibi abone olun, beğenin, yorum yapın, bildirimleri açın. Yeni modlardan, canlı yayınlardan haberdar olun. Şimdiden teşekkür ederim. Canlı yayınlardan da haberdar olun ki maddi manevi destek de bana gelip bulunabilirsiniz. Teşekkür ederim. Bunu bir garaja sokmamız lazım önce. Şu an dünya tersine döndü. Ayna görüntüsü verdi. Çıkar çıkar çık çık çık. Hadi Lowrider buluşmasına gidelim. Ya şu sağdan gideceğiz değil mi? Oğlum beynim yandı, bu ne lan? Burada. Hı, eski haline geri döndü o. Oo. Kornaya basınca coşuyor, uçuyor. Aman aman ha. Tamam abi, yok yok, aman aman boş ver. Bunu böyle full seri oynamayacağım canlar çünkü çok uzun. Çok bayağı uzun sürer bunun bitmesi bu modla. Aman aman. Bunun harbiden bitmesi uzun sürer. O yüzden böyle bir video bilemedim bir tane daha video, böyle iki video yapacağım. Ondan sonra finito. Göreve geldik hadi abi.
All right, the homie, let's see if you got what.
Bahis mi koyuyoruz? Sol shift'le arttırıyor muyuz? Bu bahis minimum bahis 50 dolar. 1000 dolara çaktım hadi. Gösterelim bakalım hünerlerimize. Bakalım yapabilecek miyiz bu arada? Bir de o var. Tuşlar yine aynı mı bilmiyorum. Hadi coşalım. Aa, hemen başladı. Lan ne oluyor? Hızlı hızlı geliyor.
Lan nasıl kaçırdım? Ha, bu numpad tuşları ya. Lan ne kötüsü, işine bak. Rakibi hesaplıyor muyuz? <laughs>
Bitch gotta thank her stars it wasn't me.
Nasıl kötü ya? Millet yanıyor.
Respect my strong.
<laughs> Nasıl kötü lan? Yürü işine bak. Abi her şey yandı. Allah'tan yine kabul ediyor. <laughs> Geçtik neyse. <laughs> Tekerler gitti. <laughs>
I seen worse, but you did all right.
En kralını yaptım lan tabii ki de.
That shit was all right. Ah! So since when has my brother been a lowrider?
Tekerler nerede tekerler?
Since Sweet told me to keep an eye on you. Make sure that whatever you dating don't get you in no trouble.
¿Qué onda? Nice hopping, Holmes.
Well, you just shook that whatever's hand.
Come here, baby girl.
Hey, get your dirty hands off my sister.
Carl, what is wrong with you?
Holmes, you're acting like she's your woman, eh? She's with me, cabron. So chill the fuck out. I treat her good.
2000 dolar cukka. Abi tekerler. Teker yok. <laughs> Teker yok. Küçük dünya. O dev mi olduk? Daha iyi, boş ver. Ne oluyor abi? Kim arıyor?
Hey, who is this?
What's up, homie?
Ha, Sezar bizi çağırıyor ha. Ama biraz Ryder'da takılalım. Ryder'ın görevlerini yapalım.
Hold on, Holmes. I don't want to forget my porno.
İn lan aşağı.
My Ruca Magnet.
Sıkıyor bir de peşimize.
Ya Allah aşkına. Önümüze masa spawn etti. <laughs> Big Smoke var. Sonra biraz Ryder yapalım ya. Hiç Ryder yapmadık yani.
Get that bread.
Ne oluyor, ne oluyor?
Somebody gonna be mad at you for screwing up their ride.
<laughs> Allah koyayım, bu ne ya? Son anda arabadan atladım da yine kurtarmadı. Kendi hareket ediyor, ben bir şey yapmıyorum. <laughs> Ver şu arabanı bana. <laughs> Geniş yayalar değil mi? Hemen kaydetmemiz lazım. Kafamızı roket yemeden tabii ki de, o da önemli. <laughs> İyi. Güzel. Koş koş Ryder'ın evine koş. Kafayı roket yemeden koş. Random bir roket yemeden. 12 ile 20 arası. Ve Ryder Efendi'ye bak, bizi keyfine göre çağırıyor. O zaman ne yapacağız? Yine bir kayıt daha yapacağız. Hatta iki kayıt yapacağız. Bir kayıt daha kanka. Tamam. Şimdi Ryder'ı görebiliriz.
What's up, home?
Fool, who you mad though?
Haneye tecavüz.
Damn, what the fuck is this? Damn.
Man, what you doing? Digging graves?
Gotta get that. Damn, where the fuck I put it, man?
Put what, nigga?
Man, the fucking water. Need a little something before I go deal with things.
What things, fool?
My homie LB, he told me about this army motherfucker who got all the guns we need. Not that old school Emmett bullshit neither.
I'm down.
Hadi gidelim. I'm down. Let's go. Hadi gidelim kanka.
I'm with it.
Damn.
Gün ışığından önce silahları al.
Where is this old motherfucker?
Dur bakayım.
He attacking me to
When the hell is he?
Relax, man. We ain't there yet.
Yeah, right, Carl. You always right. That's my homie, Mr.
Yağlı
Right.
Shut up.
tekerler diyor. Zor dönüyor yani.
You can't stop me.
Who can't?
Whatever.
Harbiden anca dönüyor lan. At arabası gibi dönüyor ama. Oo, çok kötü. Çok cringe efektler var ya. <laughs>
Get in, fool.
Abi enter'a bastık ya. Aa, gidiyor bu araba. 5 Far Large Raider Blips somewhere. Nasıl yaratacağım ki ben bilmiyorum bunu. Çık bir kadın ya.
They better move. Diablo!
Let's storm the place.
Hold up. Let's creep.
Sen takıl burada, ben hallederim. Son derece titizlikle yaptığımız hırsızlık görevi ama yine kafayı roketersek <laughs> o fix zaten. Şunu alalım, götürelim aşağı doğru, hadi bakalım. Gene efektlere bakalım. Sarhoş gibi gidiyoruz harbi.
Keep it coming, CJ.
Hallediyoruz kanka işte. Oğlum başımız döndü ya <laughs> harbiden. PP hop bu ne lan? Neyse herhalde şu anlık zararsız bir şeye benziyor. Sakin sakin. Relax relax. Grove üyeleri benden nefret ediyor. Neyse ki burada Grove üyesi yok.
What I tell y'all? They making a killing.
Ha, araç hopluyor. Allah'tan ki burada Grove üyesi yok. <laughs> Hatta sandık da buradaydı.
You a natural housebreaker, homie.
Yok, direkt binelim hadi gidelim.
Let's get up out of here.
Ne lan?
Get in, fool.
Sağa dönme dedi. Dön, don't turn right dedi. Ha. D tuşuna bastım ya, ondan öldü. <laughs>
I'm
Bakayım burada herhangi bir Grove üyesi var mı? Varsa da gözükmedi. O kudurdular bile. Bana geliyor. Saldıracaklar. Çabuk göreve gir.
Get in, fool.
Hemen kaçmamız lazım buradan. Adamlara kızdırmışız baba. Tekrar yapalım şu görevi.
Is this old motherfucker?
Bak sıkıyorlar. Şu anki görevi geçtik. Öyle bir efekt geldi. Evet, şu anki görevi geçmişiz. Şu an görev başarılı. <laughs> Bug'a girmesin. Emin misin bak? Vallahi öyle diyor. Vallahi geçmişiz görevi. Dayı da burada yok. <laughs> Görev başarılı baba. <laughs> Tekrar uğraştırmadı bizi. Kral ya, Allah razı olsun.
Give me that bike. I'm on top and happy to prove.
Tekrar Ryder'a giden bakın. Maskeyle kaldık mı? <laughs> Hırsız gibi kaldık böyle. 12-20 arası tekrar gel. Hayır hayır.
You real hard, huh?
Gel lan buraya. Sana bu fırsatı vermem. Ya! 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 İsa yolda. <laughs> Keşke şunu Vice City'de de yapabilsem lan. Ya! Ya, bu sefer kurtulamadı elimden ha. Anlık refleksler. Al al sana roket al, al roket al. Al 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 roket al al. İstediğin bu mu? Al. Ah. Ah. Oh.
Hey, man, you crazy? I like to share too, thank you.
Hazreti İsa'yı <laughs> döverek öldürdük.
Yo, my dog. That's cool.
<laughs> Oğlum harbiden yağıyorlar lan.
Invisible over here.
Şu süre geçsin biraz ya.
Take that paper.
Ha, artist senin. Ne oldu lan artist? Aa dur lan, şu yokuşun başında da vardı değil mi? Bir tane de orada spawn olmuş. Dur bekle. Bekle lan. Bekle dur. Bekle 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 bekle. Bir tane o yokuşun başında var değil mi? Bekle. O hala orada mı? Dur gideyim bakayım. Gel lan buraya. Onu da haklıyım. Hala duruyorsun tabii ki orada. Ha zaten bu başarımmış lan. Bunu öldürmek başarımmış anasını satayım. <laughs> Yumrukla öldürdüm roketli adamı ya. Böyle bir şey yok ya. Anlık refleks. Bayıldım. Vallahi reflekslerime bayıldım. <laughs> İşte görüyorsunuz canlar. Göt korkusu adamı neler yaptırıyor görüyor musun? Göt korkusu işte adamı böyle kral eder. Kral. Her durumun üstesinden getirir böyle seni. Göt korkusu böyle bir şey işte. Ah, size de sonuncu size harcayayım. Hoplan. Şimdi bir 10 dakika bekleyeceğiz ya, yapacak bir şey yok. Saati hallettik de everyone hates you diyor. Şimdi herkes bize saldıracak. Dur bakalım. Hemen herkes bize saldırmadan. Everyone hates you.
These rap fools be needing bodyguards, huh?
Şu anlık bir etkisini görmedik everyone hates you'nun da. Neyse dur, göreve gir abi. Hani gene aynı görev yapıyoruz. Hani mission pass'ti.
Get in, fool.
Demek ki bizi trollemiş yapacak. Neyse abi. Git abi tekrar. Tekerler nerede abi?
When the hell is
Arka tekerler.
Relax, man. We ain't there yet.
Niye abi?
it? Yeah, right, Carl.
Niye yok abi arka tekeri?
You always right.
Ne yapacağız abi?
That's my homie, Mr. Right.
Shut up.
You can't stop me.
Who can't?
Whatever.
Bu ne abi?
Get in, fool.
Abi nerede benim tekerim?
Doo-doo.
Not enough white men around this part of town.
Teker nerede? Arka iki teker nerede? Gitmiyor mu böyle? Hiçbir şey olmuyor. Milim milim oynuyor da onunla gidene kadar.
Get in, fool.
Abi şaka gibi ya. Vallahi <laughs> gelen efektlere bak ya. Kral. Ha, olması gereken oluyor ha.
I'ma mess with your nervous system, boy. Get out of my way.
Ne? Bana mı saldıracak? Ne yapacak anlamadım ki. Kime gidiyorsun lan? Niye indi bu?
Street OG coming.
Lan bu niye indi?
The Kung Fu Master.
Bana da alacak herhalde. Kung Fu Master gel.
Move it, motherfucker.
Oh, you ain't gonna win this. I'm gonna hit this
Don't.
Abi görev zaten iptal oldu. Lastikler gitti. Bari Rider'a da alalım.
Give up, homeboy.
Dur.
Hey,
Abi harbiden dayağımı yiyen kurtulamıyor. Fake luck.
You got squabs, huh?
Abi dayağımı yiyen harbiden kurtulamıyor ya.
I got this one. This one's a person. Got it.
Silahlar çekildi, mertlik bozuldu. <laughs> Bir kez daha girdik. Evet Caner, Ryder'ın görevini bir türlü yapamıyoruz. Abuk subuk efektlerden dolayı ben de bir Big Smoke'a gireyim diye.
Yeah, you know Jeffrey's been some...
Şimdi gel de bu grafikler arasına, bu tekstürler arasına Jeffrey'i al. <laughs>
Good to hang with you, brother. I'm sorry I can get a little tense.
Don't worry about it.
<laughs> Hey, it ain't Jeffrey no more. It's OG Loc.
OG Loc.
Oh, yeah. He's a real gangster now.
<laughs> I see. And what'd he do?
Bu masa hala duruyor değil mi burada?
Thrown in jail for his career, joyriding, parking fines, or some other bullshit.
O, hiçbirimiz görünmüyoruz lan. Invisible Pets geldi. Görünmez yayalar. <laughs> Ezik bir tane görünmüyor çünkü. Abi yolun ortasında ne işiniz var ya?
What's your plan, big gangster? Now you a free man and all.
Man, I ain't free. My parole officer lined me up with a job.
Motherfucker always trying to keep a player down.
You got that right. Still, ain't so bad. I'ma be a hygiene technician.
Coming up in the world, huh?
Just a stepping stone to greatness.
Man, move, homie.
Yeni oyundan başladı değil mi? Yeni oyundan başladı. Kral, King. <laughs> Yavşaklar ya. Evet şimdi de tam göreve giriyorduk. OG Loc alacaktık. Uzaya çıktık bak mesela. Ve Big Smoke CJ diye bağırdı da. Evet düşüyoruz galiba. Düştüğümüz gibi de o arabalarla çarpıştık.
You always crashing, CJ.
Başka arabalarla havada. Oha. Öldük. Net öldük. Tam kırmızı yerin üstüne <laughs>
Nice
Hey, there that fool go.
Tam markanın üstünde. <laughs> Cemil'e çok şanslıyız bak.
What's your plan, big gangster?
Çok şanslıyız harbiden.
Now you a free man and all.
Man, I ain't free. My parole officer lined me up with a job.
Motherfucker always trying To keep a player down.
You got that right. Still, ain't so bad. I'ma be a hygiene technician.
Coming up in the world, huh?
Just a stepping stone to greatness.
Ulan yani ne efektler? Oo, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Neyse yine gideriz bir şekilde herhalde. Ananı avradını, adamın gözünü bozar. Bu ne ya? Ama adamın gözünü... Abi bizi Liberty City'ye attı, buyur. Wait to see the wrong city. Aynen, burası yanlış yer. Bizi Liberty City'ye attı abi. Abi bizi Liberty City'ye attı. <laughs> Bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok şimdi. Yapacak hiçbir şey yok. Ne oldu? Roll ananı. Bak yine saçma sapan şeyler. Saçma sapan efektler gene geldi. Dondu, oyun dondu. Orada o genellikle gelmiyor kendine. Evet canlar, bu kadar. Yani yine crash'ler falan atıyor oyun. Saçma sapan efektler, anlaşan bir türlü geçemeyeceğiz. Zaten eğlence makara maksat çektim. Bir de tanıtım amaçlı. Siz de oynamak isterseniz oynarsınız. Makara muhabbetin yerine yani. Bakalım devamını artık yayınlara bırakıyorum. Yayınlarda oynarsam oynarım. Onun dışında video çekmem. Çünkü bunu böyle full seri çekmeye kalksam bir yıl falan sürer yani. Bir yılda anca falan bitiririm herhalde diye düşünüyorum. Crash'lerle, o efektlerle falan. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri seviyorum. Ben sizi beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Abone olursanız bildirim açarsanız sevinirim. Bildirim açın ki yeni modlardan, içeriklerden haberdar olun. Bir de yayın açıyorum. Bu aralar yayınları sıklaştırdım. Özellikle hafta sonları açıyorum. Ama hafta içi de ansızın patlatabiliyorum. Yayınlarda gelirse maddi veya manevi destekte bulunabilirsiniz. Çünkü bir ekran kartı almaya çalışıyorum. RTX 4070. Onu aldığım zaman daha iyi içerikler gelecek. Yani GTA 5 modlarını falan da çekeceğim. Red Dead Redemption 2 modlarını falan da çekeceğim. O yüzden yani. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki oyunlarda ve modlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Dostça kalın. Saygılar ve sevgiler.